Hayırlı etsin inşallah. Selamun aleyküm. Merhabalar efendim. Hayırlı olsun inşallah. Merhaba arkadaşlar. Ne var ne yok?
Sabah gelirlerimizden yardımlarınız falan teşekkür ederim.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. الرزاق ذو القوة المتين. ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
İnsanı ve cinleri ancak bana ibadet
İnsanları ve cinleri ancak ibadet etsinler diye yarattık diyor. Şimdi Sayın Kaymakam Başkanım, hala bize soruyorlar, hocam cin var mı? Cinniler var mı diye. Konuşan Allah işte. Beyler, gençler, cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor Cenab-ı Hak. Liyabudun orada bana. Liyabuduni takdirindedir. Ma uridu minhum min rızkın, ben sizden bir rızık istemiyorum diyor Cenab-ı Hak. Ve ma uridu en yut'imun, bir taam da istemiyorum. Hemen akabinde innallâhe huve'r-razzâk. Muhakkak ki Allah, burada tahkik muhakkak ki Allah rızıkları size bol bol verendir. Zül kuvvetil metin, hem kuvvet sahibi hem de kopmak bilmeyen bir ipi var Allah. Yani feveylün lillezine zalemu, zulmedenlere yazıklar olsun, nefislerine zulmedenlere. Bu açıklık ve sarahat içerisinde Rabbilerini anlayamayan, bilemeyen onlara min yevmihimüllezî yuadun, vaad olunan o günde vah onların haline diyor yazıyor. Cenab-ı Hak hem uyarıyor hem de yani bizlere vahlanıyor. Yani inanmadığımız için, inanamadığımız için. Şimdi Kaymakamım, gerçekten teşekkür ederim maali sorduğum için. Kırık dökük bilebildiğiniz kadarıyla. Şimdi
Güzel çıktın hocam maşallah.
ve men araza an zikri. Sıkıntılar var, sıkıntıdayız şurada diyor. Mal çok, her şey çok, bir doyumsuzluk var ortalıkta. Ve men araza an zikri. Başka bir ayet-i kerimede de kim beni zikirden iraz eder, yüz çevirirse namazdan, niyazdan, Kur'an'dan, büyüğe hürmetten, saygıdan, hepsi Kur'an. Ayşe validemize soruldu peygamberimizin ahlakını. Kur'an'ı biliyorsanız Kur'an dedi. Buyurun. Allahümme rızukna hifzel murselin ve ilhamel enbiyai ve fehmel evliyai bi keramike ya ekremel ekremin ve bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve lillahi mülkü's semavati vel arz. Yağfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ. Vallahu gafurur rahim. Ya Rabbel alemin, lütfunla, kereminle, rahmeti azimenle, envarı kesirenle. Şu mübarek günde, cuma saatinin sonunda şuraya toplanmış bulunuyoruz. Bu açılışını yapmış olduğumuz müesseseyi evvelen bütün vatandaşlarımıza, insanlarımıza, bütün hizmet edilecek olan canlı varlığa ve beşeriyete hayırlı uğurlu eyle, mübarek eyle ya Rabbi. Kazançlarını helalından bol eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, saliha bir kadının kedisini aç koyup da cennet ehli iken cehennem ehlinden oldu buyuran sevgili Peygamberimiz, günahkar bir insanın da bir köpeğe risk alarak kuyudan su veren, bunun neticesinde de cennet ehli olan bu haberi bize veren sevgili Peygamberimizin, Ya Rabbi şu andaki bu kardeşimizin, bu müesseseyi açan kardeşimiz hizmette bulunurken, hizmete giderken önce bir canı kurtarma niyetiyle olmasını nasip eyle ya Rabbi. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Sayın Kaymakamım, oğlumuzla beraber Ramazan bunu götürecekler ya o müessese.
Makasları. Bize yaklaşın. Makasımızı efendim Kaymakam Bey.
Hadi bakalım.
O bize gelmezse biz ona gideceğiz.
Bismillah, gelin bakalım. Hadi öyle yapacağız. Geç geç. Gel nerede? Bak orada. Nerede, burada mı? Küçük mü?
Kaç kiloluk olsun? Yeterli mi? 5 kilo.
80, 85.
Ha, o mu?
Değil mi? Şu başkan.
Ver, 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 ver ona, arabaya koyun.
Alayım ben onu ver.
Kaç lira var?
Başkanım kaça? Belediyedeki ruhsatsal olarak da. Şu anda çoğu yerde istemiyorlar. Ama durumlar bazen değiştiği için, yani biz il tarıma bağlı olduğumuz için onu da alacağız ama. Yani şey yaptık, onun başvurusu yapıldı.
İş yeri açma, çalışma ruhsatı almak lazım.
Aynen.
Onun müracaatını yapın.
Onları ben 2-3 gün önce ayarladım başkanım. Onlar elimize ulaşacak en kötü 3-4 gün sonra. Ama hukuksal olarak da şu anda hiçbir sıkıntımız yok.
Hayırlı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun.
Allah'a emanet ol. Allah hayırlı etsin. Kendine iyi bak.
Başkanım sağ olun. Başkanım görüşmek üzere.
Başkan müdür görüşürüz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.